Merhabalar sevgili Kova burcu ve yükseleni Kova olanlar, kanalıma hoş geldiniz. Şubat ayı tarot yorumunuzu yapmak üzere şimdi kartlarınızı seçtim. Ve yorumlamaya geçmeden önce bana ulaşmak isteyen arkadaşlarım için açıklamalar kutusunda bilgilerimin yer aldığını aktarmak istiyorum. Ve henüz kanalıma abone değilseniz eğer abone olursanız çok mutlu edersiniz. Dilerseniz Şubat ayı tarot yorumunuza hemen geçebiliriz. Sevgili Kova burcu, bu ay seyahat içeren konular içerisinde olabilirsiniz. İş için seyahat ya da gezi amaçlı çıkılacak olan seyahatlerden de bahsediyor. Kötü enerji akımına da maruz kalabilirsiniz bu ay. Enerjinizi düşüren insanların varlığı ve sizdeki negatif yaratmış olduğu etkileri söz konusu olabilir. Enerjinizi düşüren insanlarla bu ay içerisinde çok sık görüşmemenizi tavsiye edebilirim. Çünkü kötü enerjiyi çekme konusunda bu ay biraz daha kararlı olabilirsiniz. İçinize dönük yönleriniz biraz daha ön planda olabilir ve mod olarak düşmenize sebebiyet verebilir bu durum. Aynı zamanda işiniz ile ilgili yaptığınız çalışmalar, sunumlar, beceriler diğer kişiler tarafından kıskanılmanıza sebep olabilir. Yaşadığınız mekanı, evinizi ya da ofisinizi değiştirme tipi işlerin içerisine girebilir ya da kafanızı bu tip şeylerle meşgul de edecek olabilirsiniz. Uğramış olduğunuz bazı haksızlıklar olabilir. Sizde derin yaralar açmış olan bir olay ile ilgili bazı tutumlar içerisine girebilirsiniz. Küskünlük hissiyatı oluşturabilir ya da geri çekilme ya da duygularınızı pasifize etme şeklinde gerçekleşebilir bu durum. Aynı zamanda partnerle olan çekişmeli bir süreç içerisine de girecek olabilirsiniz. Her iki taraf için de duygu bakımından çöküş içeren durumlar söz konusu olabilir. Sizin diretmiş olduğunuz konularda partnerin rahat tavırları sinirlerinizi bozabilir. Bu anlamda sükunetinizi korumanızı tavsiye edebilirim sizlere. Aynı zamanda almış olduğunuz sorumluluklar size biraz ağır gelebilir bu ay. Bazı yüklerin altında kalmış hissiyatı oluşturabilir. Başarıya bu şekilde ulaşabileceğinizi düşünecek olabilirsiniz. Bazı yükümlülükleri kaldırarak başarıya ulaşmak durumundayım hissiyatı oluşabilir. Yani bu yorgunluklarımın sebebi aslında benim başarıya ulaşma ve adım atma ile ilişkili diye düşünceler içerisine girebilirsiniz. Ve aynı zamanda aslında yaratıcı gücünüzün de ön planda olacağı bir ay olacak. Yani yeni bir proje, teknolojik anlamda aslında kitle edinme tarzı işlerin içerisinde de girebilirsiniz. Kitle edinebilirsiniz bu anlamda. Teknolojik anlamda yapacağınız çalışmalar size olumlu sonuçlar getirecektir bu ay. Kendinizi hapsolmuş hissettiğiniz konular ile ilgili meditasyonlar yapabilirsiniz. Bu ruh halinden kurtulmak ve çıkış göstermek çok zor olmamalı. Bu ruh haline bürünmektense bundan nasıl çıkabilirim çalışmaları yapabilirsiniz. Dilerim her şey gönlünüzce olsun sevgili Kova burcu. Hoşça kalın.